Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birazcık sessiz konuşuyorum çünkü kardeşim uyuyor. Arkadaşlar onu boş verin. Arkadaşlar Minecraft'ın süper bir sürümü geldi, biliyorsunuz siz herhalde. bir nokta on altı nokta elli dokuz. Hemen bunu oynayalım arkadaşlar çünkü süper, bakın şimdi. Arkadaşlar bu, e, bu işte sürümde arkadaşlar Nether'ın yani, yani obsidyen kıyafetler var. Obsidyen eşyalar var arkadaşlar. Obsidyen eşyalar. Bunları obsidiyenden ya da nether taşlarıyla yapabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar çok yenilenmiş bir oyun. Neredeyse mol gibi bir şey gelmiş. Hemen size gösterelim. Fazla konuşmayacağım çünkü kardeşim içeride uyuyor demiştim. Birkaç işte Survivor yaparız, sonra işte dolaşırız. Yeni şeylere bakarız. Başlayalım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar galiba bu şu anki şey, e, bu zincir galiba. Allah Allah, çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar özür dilerim, ben düzeltip geliyorum. Düzelttim geldim arkadaşlar şimdi. Of, bu nasıl düzeltiliyor ya? Arkadaşlar sonunda her şeyi düzeltip geldim. Çok özür dilerim sizden. Ee, şimdi devam ediyoruz. Bir dakika. O ne biçim ses lan? Oğlum bunlar ne böyle? Oha. Arkadaşlar yeni şeyler gelmiş, bakalım onlara. Hmm. Aha. Arkadaşlar inanamıyorum.
Arkadaşlar bunun dışında bir şey değişmemiş. Ee, gelelim bir daha. Şöyle. Aha, yeni çit gelmiş. Güzel. Öyle. Manyaklar ya. Bekleyin arkadaşlar şimdi. Tövbe estağfurullah yarabbi ya Resulallah. Tamam. Kavga ediyorlar. Süper acı.
Şunlarda ne var? Aha. Bunlara bile gelmiş. Arkadaşlar bunlar Nether'da diye biliyorum ben. Bir Nether'a gidelim o zaman, durun. Aha. Lan bu ne? Ağlayan obsidyen diye bir şey var arkadaşlar. Ne anlamadım ama. Allah Allah. Ay. Susun lan, bağırmayın orada. Evet arkadaşlar, şimdi oraya gidiyoruz. Yallah yallah, dur dur dur. Geldik. Şimdi arkadaşlar bunların mekanı var diye biliyorum ben. Bakalım bir. Bakalım mekanları var mı? Bakın. Bakın bunlar odun. Galiba. Nether ağaçları var burada. Ee, sonra bir de arkadaşlar bunlar e, şu anda İngilizce ama sonradan Türkçe'ye çevrilecektir diye düşünüyorum. Şurada bir tapınak var galiba. Bakalım. Ha yok, madenmiş. Normal. Vallahi bayağı iyilenmiş arkadaşlar. Bayağı güzel olmuş. Çok fazla ekleme yapmışlar yani. Bayağı güzel, bayağı bayağı iyi olmuş. Bunun survival'ını çekmek çok eğlencelidir arkadaşlar yani. Ben arkadaşlar bunun survival'ını çekeceğim. Like atsanız da atmasanız da çok güzel bir şeymiş ve bunu arkadaşlar oyunu bitireceğiz. Her türlü bitireceğiz arkadaşlar. Ee, hızlıca bitirmeyeceğiz. Yavaş yavaş. Sindire sindire bir böyle elli bölüm falan olsun yani. elli kırk bölüm olsun. Arkadaşlar bir sonraki e, güzel videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Adamın dibisiniz. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayınız. Buraya montaj yapmayacağım. Hiç montaj yapmayacağım. Hatta direkt yükleyeceğim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.